Efendim birbirinden şahane, pahalı, lüks, istediğiniz, arzu ettiğiniz şekilde araçlar diyoruz ve yine kırk yılın üstündeki tecrübe diyoruz. Edition İstanbul'a konuk oluyoruz.
İsmim Mustafa Atabay, otuz dokuz yaşındayım. Ee, nasıl başladık derken zaten merakımız vardı arabaya. Her erkeğin biraz merakı olduğu gibi. Ama tabii baba mesleğimiz bu bizim aslen. Babamın yanına hep giderdim okul çıkışlarında, sömestr tatillerinde giderdik, arabaları yıkardık, arabaları temizlerdik. Temizlerken tabii o ara arabayı da keşfediyorsunuz. İnsanın sevdiği iş yapması kadar güzel bir şey yoktur derler ya. Bizimki de öyle. Yani çalışmıyorum gibi ben. Hı hı. Çünkü seviyorum, arabayı seviyorum, tutkumuz var ve heyecanı hiçbir zaman bitmedi, hiç eksilmedi de. Bizde genelde ikinci el araç yok. Ee, İkinci el araç olan insanlar belki birçok noktaya dikkat ediyordur ama bizim işimiz ithal araç. E, distribütör gibi bizim bayiliklerimiz var. E, nelere dikkat ediyoruz? Türkiye şartlarına uygun kombinasyonlarda, uygun motorlarda araçlar getirmeye çalışıyoruz. İnsanların taleplerine göre, ülkedeki eksikliklere göre araç seçip getiriyoruz. Öyle renkler var ki belki iki sene önce hiç kimsenin tercih etmeyeceği dediğiniz renkleri şu anda acayip talepler var, acayip renkler istiyorlar, acayip modeller istiyorlar. Yetişmek de zor. Dünyada her gün değişik araçlar çıkıyor. Benzinli dizel motorlar hariç işte elektrikli hibrit motorlar çıkmaya başladı. İnsanların merakları Her gün daha da artıyor. Çünkü her gün yenilik var otomobil sektöründe. İnanılmaz yenilikler oluyor dünyada. Yetişemiyorsunuz zaten artık. Müşteriler genellikle neye dikkat ediyorlar? E, genellikle Türkiye'de bir S U V talebi var ve elektrikli otomobile inanılmaz talep var bu aralar. Elektrikli motorlu araçlara bir merak var aslında şu anda. Tabii TOGG da çıkıyor bizim milli aracımız yakında inşallah.
Hı hı.
Yani genelde bu aralar elektrikli araçlara inanılmaz talep ve merak var. İthal araçta biz ithalatçılar olarak zorluklarımız var. Gümrükte zorluklar yaşıyoruz. Biraz daha kolaylaştırılmasını istiyoruz bu işin. Kolaylaştırılsın derken de tabii usule uygun bir şekilde yapılmasını istiyoruz. Ee, gümrükle alakalı sorunlar var. Araba getiremiyoruz. Zaten distribütörlerde de sıkıntı var. Onlar da araba getiremiyorlar. Sadece sektörü biraz daha kolay hale getirip e, nihai tüketiciye daha kolay araba ulaştırmak istiyoruz. Ben spor araba meraklısı bir insanım. Her şey bir yana, büyük motorlu araçlar bir yana benim için. Dünyada da artık büyük motorlu araçlar bitiyor. Hibrit teknolojisine geçiliyor. Ben büyük motor araç hastasıyım. Büyük motor, yüksek beygir. Onlar da zaten tükeniyorlar. Tavsiyem şu, imkanı olanlar büyük motorlu araçlardan en azından bir tane alıp evine, garajına koysun. Biz her zaman sıfır araç satma ve e, müşterileri de sıfır araç almaları için tavsiyelerde bulunuyoruz. Ama bazen tabii imkanlar ölçüsünde insanlar, herkes sıfır araca ulaşamıyor. Bazen madden olan eksiklikler, bazen de tabii dediğim gibi araç da yok Türkiye'de. Dünyada da araç yok. Ama birinci öncelikleri sıfır araç olmalı her zaman.